Clattenburg'u duydun mu? Clattenburg.
Mark Clattenburg gol iptali doğru diyor.
Mark Clattenburg. Ha, gol iptali doğru. Kırmızı kart doğru. Şimdi Erman, Çakar. Çıkın bakayım anlatın. Trio. Bülent Yıldırım. Deniz Çoban. Ötekinin adı neydi bilmiyorum. Çıkın bakayım anlatın bakayım bir. Ha? Daha mı iyi biliyorsunuz bu hakemden? Daha mı başarılıydınız hakemliğinizde bu hakemden? Al işte maç oynanırken o tweetleri attım, yemediğim küfür kalmadı. Ya bu ülkede bu adamdan daha çok bileni gösterin bana. Hadi bakayım ne yaptınız? Biz sizin hepinizin hakemliklerini de biliyoruz ha. Bülent Yıldırım senin de biliyoruz. Senin de biliyoruz. Galatasaray'la iki bin on sekiz yılında Kadıköy'de finalde şampiyonluk maçında yine Serdar Aziz. Hani Serdar Aziz de bazılarına göre en büyük Fenerbahçeli ya. iki bin on birde Bursa formasıyla Serdar Aziz iki tane penaltı Semih Şentürk'e verilmedi. Üç tane de bu maçta yaptı. Galatasaray Fenerbahçe, Fenerbahçe Galatasaray maçında Kadıköy'de sıfır sıfır biten maçta hatırlıyor musun?
Evet.
Fernandao'yu çekti. Ötekini çekti, bütekini çekti. Yine penaltıları vermedin. Üç gün sonra Türkiye Kupası'nda yine Akhisar maçında ligde yine Bülent Yıldırım. Yani biz hepinizin hakemliklerini de biliyoruz.